Evet arkadaşlar, uzun süren bir yolculuktan sonra dün Bakü'den Şeki'ye varmış durumdayız. Şimdi kahvaltıya ineceğim. Dün akşam en son yemekten sonra o kadar bayıldım ki otele girişimizi çekemedim. Otel güzel bir otel gibi. İssam diye bir otel. Spa center'ı varmış falan filan. Şimdi bakalım neler varmış burada göreceğiz. Elektronik kapı yok. Var mı? Var. Baksana restoran çıkışına şey koymuşlar. Ha. Kahvaltı salonu burası. Evet, Şeki'nin dünyaca ünlü manzaralarını yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Şimdi odamızdan çıktık, otelimizden çıktık. Bugün Şeki'yi gezeceğiz. Aynı zamanda işlerimizi de halledeceğiz. Güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. Burada maşın saklamak adağındır. Araba koymak yasakmış. Saygıdeğer basın mensupları. Nasılsınız, iyi misiniz? Rahat uyudunuz mu? Süper. Kaktela halaysınız, nasılsınız? Yaxşı mısınız?
Yaxşı.
Heh. İyi uyudunuz mu?
Ha, yaxşı dam oldik.
İyi iyi. Evet, Şeki yolculuğumuz başladı. Şimdi Şeki'nin gezilecek, görülecek yerlerine gideceğiz. Evet Bünyamin, müthiş bir yere geldik gibi gözüküyor.
Yani muazzam bir yer. Çok güzel.
Değil mi?
Böyle Şuradan etkileniyorum.
Manzara efsane.
Dağların arasında Manzara süper gerçekten.
Manzara çok güzel değil mi? Ha?
Dağların sisli puslu.
Şuna bakın ya. Sisli puslu. Nereye geldik? Han Sarayı'na geldik. Şeki'nin en önemli merkezlerinden birisi. Şimdi yakından inceleyeceğiz bakalım. Evet, Han Sarayı'nın girişine varmışız. Han Sarayı. Wow. Merhaba. İşte Han Sarayı. Şeki'nin muhteşem doğasının içinde. Evet. Burada tabii çok ciddi bir hazırlık var. Yarın burada organizasyonlar olacak.
Vallahi masal diyarı gibi ha. Evet, ne yazık ki içeride video veya fotoğraf çekemedik. Ama gerçekten çok güzel bir yermiş. Gördüğünüz gibi. Havada biraz daha ısınmış. Halk Tatbiki Sanatı Müzesi'ne geldik şimdi de. Yemyeşil doğanın içinde. Ne vereceğiz? Manat mı?
Bir manat mı diyor? Ha, para istiyor.
Derman bitkileri. Bunlar hep sağlık veren bitkiler. Bunlar Şeki Han'ın içinde size gösteremedim şebekelerden. Ama tabii Şeki Han'ın içindekiler daha güzeldi. Evet, resim sergisiyle turumuza devam ediyoruz. Şimdi Şeki Han'ını gezdik. Başka nereye gezdik? Müzeye gezdik.
Müzeleri gezdik.
Bir de ressamları resim sergisini geziyoruz. Aleykümselam. Kolaysınız.
Жақсы, 5.
İyi, iyi.
Супер.
Beni savaşıyor gibi çekin. Yanlışlıkla bir fotoğrafını çektim zaten.
Vallahi Şeki çok güzeldir ha. Değil mi?
Yakşı.
Yakşı şehir. Vallahi yaşanır. Ben de yalnız Azerbaycanlılar gibi konuşmaya başlamışım ama değil mi?
Yaşasın da. Tam şu köşeye geç, süper konuşuyorsan.
Ben hora giderim.
Az daha geçer ha.
Evet, burası da Şeki Pazarı. Evet, Şeki Pazarı. Evet, Atatürk her yerde var. Sever misiniz? Atatürk sevilmez mi ya? Evet, çok güzel işler yapılmış bunda. Evet, Şeki Kültür Başkenti açılışı bu çadırda olacak. Ondan sonra da bu handa devam edecek. Yarın buradayız. Şimdi burada provalar devam ediyor. Biz de başka turistik yerlere devam ediyoruz.
Evet, çok güzel bir çay bahçesine oturduk şimdi ve çaylarımızı kahvelerimizi içeceğiz. Bünyamin kahve içmeden duramıyormuş. Ona şimdi bir tane Türk kahvesi bulmamız lazım.
Yani muhakkak Türk kahvesi.
Bünyamin için geldik zaten buraya. Bünyamin Bey için geldik.
Evet, yemeğimizi de yedik. Şimdi provalara doğru yola çıkıyoruz. Evet, konserlerin yapılacağı alana geldik. Şimdi burada konuklar için ufak bir mini konser verilecek. Gördüğünüz gibi sahne tam karşıda. Şeki Dağ manzarasının hemen altında. Gel. Gel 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 gel. Şimdi 3, 2, 1 deyince el sallayacağız, tamam mı? Hadi bakalım. 3, 2, 1. Maşallah senin gözlerin ne güzelmiş öyle. Evet, Kervansaray'daki program şimdi bitti. Ve artık dinlenmek üzere otele geçeceğiz akşam yemeğine kadar. Bu Şeki Palas'ın karşısındaki Kervansaray'daydık şu ana kadar. Ve arkadaşlarımız da geldiler. Evet, otele gidiyorduk ama vazgeçtik. Şu anda yarın Şeki Kültür Başkenti açılışının yapılacağı salondayız. Açık hava çadırı. Ve mükemmel bir şu an sahne kuruyorlar. Evet, Türk soyun bayrağını da göklere çıkaracağız şimdi Azerbaycan'da. Böyle bir orman görmeye hasret kalmıştım gerçekten. Müthiş bir yeşillik ortam var burada. Sen gelmez oldun.
Hepsi yetenekli vallahi bizim Türklerin. <laughs> Şimdi otele geçiyoruz. Evet, otele geldik. Artık dinlenme zamanı. Good night.